Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkeslere hayırlı günler dilerim. Bugün sepetimizi aldık arkadaşlar. Nereye geldik? Bahçemize.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Korkuyor köpekten biliyor musun? Bak bak bak.
Bir o ise <laughs> altına yapacak abi. Ana.
Atletin nasıl bak hele terlemiş, değiştirilecek üstü. Hiç umurunda mısın bak? Sana hır dese kaçan ama. Aha.
Bak da bak genleşti de aradın sıttı Ömer.
<laughs> Hı.
Ama götü var.
Ana estağfurullah.
Herkes Canlı'nın mini bahçesine hoş geldi arkadaşlar. Gelin bakalım.
Dün bana yazmışlar o bahçeyi yaptım bir de o tarafa niye yaptın, ne gerek var gibisine şu tarafta yaptın ya.
He.
Orası gerçek hobi tarafı. Bu taraf e, ihtiyaç bölümü diyebilirim. Biberim var, domatesim, salatalım. Hasan bugün domateslerimi bağlayacak inşallah. Dün söz verdi yapmadı arkadaşlar.
Evet bugün onu tuttu toplayacağız abi. Babam yine aramış şey ne diyor, altın çırpın diyor. Onu çırpacağız. Annem de reçel yapacak akşama doğru bize.
Benim evlerimi süpürdükten sonra olur ancak. İki üç gündür elim değmiyor.
Ama dökülmeden toplamamız lazım.
Ana.
Annem reçel yapacak arkadaşlar.
Arkadaşlar salatalığımıza beraber bakalım.
Ben bir tane aldım akşam. Şu kenarda varmış, şu tarafa doğru gelmiş. Yıkat, yıkadım
Yıkamadan yemeyin.
Yine de köpek.
yedim.
Sen sepetimizi al öyle.
Babam ilaç sıktı. Babam ilaç sıkmıştı arkadaşlar.
Fazla zedelemeden, kurcalamadan. Çocuklar diyor arkadaşlar bazen bunlara değmeyin diyorum. Bak şuradan maşallah görüyor musun bunlar çek hele. Bak hele.
Ha, yeni yeni çıkıyor.
Kış kış yine yine oluyor da onlar.
Yarın bir çıkarsa zaten arkadaşlar bu kız da kartlaşmaya gelir. Şu anda tam böyle yeme şeysinde yani tek tük çıkıyor.
Bak hayır ama.
Kaç oğlum diyemesin baba.
Çocuklar oynamasın. Biber alacağım bir de arkadaşlar.
Tek
Canım şu taze biberlerden istedi. Bak hele nasıl güzel.
sondan mı?
He onlardan yiyeceğim.
Ee,
Baba zaten zaten sıkmaz.
Ben de çayımızı demledim. Şey yapacaktım. Ne onun adı?
orada var ya bir tane gördüm.
Ne galiba.
Mahsulleri yemeğe verdik arkadaşlar.
Emeklerimizin
Şimdi yemeğimizin karşılığını alıyoruz.
Rabbim nasip etti arkadaşlar. Bizlerden emek vermesi
Toprağını çektik. Ondan sonra da davar gübründen çektik. Sürdük dirkene. Bak biberlerin hem iyi çıkmış maşallah. Çoğalmış çok.
çapaladık derken hangileri?
Biberler ha. Şu karşıdakilerine bak.
Onlar salçalıkları.
Salçalıklar şey etmiş. Büyümeye başlamış.
Bu seneki salçalıkları e, patlıcanlardan hep şey yapacağım arkadaşlar. Közlemesini yapıp dolaba atacağım.
İyi oluyor ama seviyorum onu.
Aynen, ben çok severim.
Kalksın da kalksın gezsin bak.
Yüksel de seviyor, Hasan da seviyor.
Kaç oğlum.
Biz onu yapacağız.
Kaç köpek.
Ama bak hele iki üç gündür elimiz değmiyor ya.
Tamam.
Ha, hemen nasıl çıkmış?
Tamamsız deme.
Dünya şişmedik ya, ilaç sıktık diye şişmedik arkadaşlar.
Bu bir günde büyür.
Hemen şey yapmış.
Otlar
Arkadaşlar ben bunun adını Karabaş koyayım diyorum. Bunun şeysini hapını atacağız.
Aa!
İç dış parazit hapını atacağız.
Alma deme.
yok ya. Sen hep klasik isim koyun.
Tamamsız, tamamsız deme.
Ya Akkız koyun ya
Tamamsız deme deme.
Ne koy? <laughs> Namussuz yanıma gelme diyor buna bakalım.
Akbaş. Ömer çekil annem, salatalığımızı eziyorsun.
Ne koyalım ama karaya kafası ben o hoşuma gitti buna ya. O ya.
Hasan köpüşüne dur de.
Duruyor zaten de Ömer korkuyor.
Ömer salatalığımızı ezme anne.
Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah.
Vallahi bahçe şeysi bir başka tatlı oluyor arkadaşlar. Bak pazardan da bundan önce pazardan da kilosuna şişinden alınıyordu, idiliyordu ama
Zedelemeden. Daha dolapta vardır kesin o pazarda alınandan iki üç tane.
o kalan yenmez. Onlar ineklere doğrayıver.
Yanıma da var mısın? Ben var mısın?
Vallahi bunlar olduğu sürece
Bak hele şurayı rüzgar ne etmiş görüyor musun? Birbirine nasıl girmiş.
ha, geçen çok kötüydü arkadaşlar.
Neyse hiç dokunmayayım yoksa burayı şey der. Çekil anne.
Rüzgar hep aldı öbür tarafa attı. Allah'tan kır kırılmadı o gün Allah'tan.
Bugün de öyle olacakmış. Şu marullarımı da oradan buraya stilledim arkadaşlar. Burada su daha fazla diye görüyorsunuz. Bunlar da tutmuş. Şöyle bir salataya işte misafirim geldiğinde kısıra sağa sola marul iyi olur diye düşün.
Orada var bak.
Abisi çeksene.
Değil mi la? Duruyor hep köpek iyice nasıl?
Ana biber niye düşmüş ya? Bak hele.
Ha.
Kendiliğinden niye düştü ki?
Biberleri görüyorsunuz arkadaşlar. Biberler çıkmaya başladı çok.
Görüyor musun? Ana ana estağfurullah.
Bak o da katlaşmış bile. Dün ilaç ilaçtan dolayı şişmedik arkadaşlar dün.
Çünkü üç dört gün girmedik ya.
Bitti herhalde.
Düşme.
Var mı orada?
Şöyle tazeler seviyorum.
Hmm, ben de öyle.
Böyle küçüklerden turşu kuracağım arkadaşlar. Azıcık yiyelim şöyle.
Daha lezzetli oluyor.
Keseceğim, getirdi. Keseme basma.
Hani ne güzel sezen getirdik esas.
Tamam. Bir de biber alayım şurada.
Ha, oyuncakların burada ne mi senin?
Canım koydum.
Ha, tamam iyi bari. Biber mi alacağım? Ben de arkadaşlar bu domatesinden biber çıksa da iyi bir
Şunlardan alayım.
Baba şu köpek.
domates biber öldürmesi yapsak ben de onu çok severim.
Baba.
Çok güzel olur o.
Acayip lezzetli oluyor. O şey bu satın almayla hiç alakası olmaz. Yani iyice naz ölüyor, çok tatlı oluyor, seviyor.
Ne kadar ot çıkmış ya.
Baba bu köpek var mısın ya? Yanıma da ya.
Öyle değil mi la?
Değil mi annem, öyle değil mi?
İyi la, sana bir şey demiyor ki.
Yanıma da ya. Yine. Her gün bu yanıma da ya baba.
Şimdi diyeceksiniz belki arkadaşlar niye topladım biberi erkenden diye ama şöyle taze taze canım istedi vallahi. Hadi gidelim öbür taraftaki bahçemize.
Hadi bakalım. Oraya mı gidecek?
Orada da var salatalığımız.
Hadi bakalım.
Sepetimizi çek şöyle. Şey alacağım.
Sepet sepet üzüm var, benim sende gözüm var.
Ee, gel anne. Ana yok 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 vallahi bahçeye gidiyor Hasan.
Gitmez o.
Zıplayacaktı.
Gel buraya.
Nasıl gitmez? Ayağını öyle atar gitti o tarafa.
Baba.
Devks de burada arkadaşlar. Bundan sabah sularını şeylerini verdim.
Ay çekirdeğimizi çek.
Baba yanıma da ya.
Ben onu suladım bak.
Baba yanıma da ya.
İyi bir büyümedi ama şu.
Daha anca ben sonradan yaptım ya.
Şey mi aldık? Burada da arkadaşlar şöyle gübürümüz var biliyorsunuz.
Baba yanıma da ya.
Burada kalan şeyi buraya döktüydük. Hayvanların gübürünü. Dün can suladı buraları dallar. Şu dalımız tutmadı sadece arkadaşlar. Geri kalan hepsi tuttu.
He. Ot yoldum dün bir sürü yine baksana her otlarını alıyorum işte denk gelince.
He. Nohutlara bak yeşillendi iyice. Gece oldu ama.
Patlıcanı yazmışlar onu azıcık seyrelt diye.
Ana bu da gelmiş buraya.
Ana.
Git oğlum buraya gelme.
Git. Ana Hasan gidiyor karpuzlarımı ne kırar ince.
Git buraya. Al sen işte ben onu götürürüm o zaman. Sen buna koy.
Ver bana.
Sonuçta gel oğlum gidelim. Gel.
Hamsız dedim ben.
Hadi git köpüş. Git. Hasan bu bizi seviyor herhalde.
Hamsız.
Çağır ha.
Hamsız buraya dedim.
Gel oğlum gel.
Ana. Bahçem ezerse sıdalanır Hasan. Ömer buraları ezme annem.
Bak. Bak buna bakalım.
Ömer buradaki şeyi görse karpuzu ben bunu yiyeyim annedir. Şimdiden koparmak ister. Evimizde de karpuzumuz var ama burada görünce hevesleniyor çocuklar. Şöyle şu semizotumuzu da alalım. Şöyle. Arkadaşlar böyle video çektim, ben sevmiyorum. Sizin de başınızın döneceğini düşünüyorum. Hani ben eğildim eğilince böyle tekrardan hareket ettikçe sizin de başınızın döneceğini tahmin ediyorum. O yüzden Hasan'a demiştim bir video çekti. O da köpüşünü götürdü.
Bu bu aşağıda buymuş.
He annem. O kartlaşmış Ömer. iki üç gün girmedik arkadaşlar söylediğimiz gibi. Bak. Değilmiş ha işte. Ömer basma annem bunlar ayaklarını, tamam mı? Semizotunu da atalım, çiçeği alalım, çiçekleniyor. Bakın hemen kartlaşacak. Kökü dursun. Zaten semizotu arsız oluyor.
Anasına da
Ömerciğim oradan çıkar mısın bebeğim? Arkadaşlar burada seyreltilecek patlıcan da bilmiyorum, o kadar şey değil gibi geliyor bana. Kayınvalidem de ekti. Onunki de böyle çok sık böyle yan yana ama maşallah bayağı büyümüştü.
Anasına da
Yine de dediğinizde yapacağım. Ömerciğim orada dur, kadanı alayım annem. Anam nasıl otlanmış ya. Üstün karpuz şeyi örtmüş ya. Görmemişsin. Otları hep yoluyorum arkadaşlar denk geldikçe ellerime. Şunları görüyorsunuz hep kuru otları. Şuradan da marul alalım bir tane.
onlar oldu mu?
He annem bak yine geliyorum. Sen gelme tatlım, orada dur. Ana maşallah.
Onlar da oldu mu?
Bu salatalığın cinsi değişik bence. Bak hani diğerlerinden farklı bu. Aynı acur gibi.
Anne bu da bak. Hani bu yanına
Ye annem ye. Temiz dün suladım buraları ben.
Hani bu yanıma
Hangisi bebeğim?
şu
O da yenir tabii, ye. Ye annem ye. Onlar hep vitamin, ye. Bak semizotu yiyor. Bunlar çok seviyor ki kardeş. Yükselim de seviyor bu da. Bak bunların cinsi değişik. Halbuki aynı şeyden ektim, stilledim bunları da.
Abinde gözünde. Anasını açtı mı bunun içine?
Hangisi annem?
Bunu.
Sen bilin. Şey oynamıyorsan koy içine. Yıkanacak zaten onlar.
Oynama oynama.
Tamam oğlum. Evimize çıkınca oyna. Bu arada Yükselimi de Kur'an kursuna bıraktık geldik arkadaşlar. Karnını doyurdum sabah.
Ama sen de sen gitmedin, babam gitti.
Kahvaltısını yaptı. Hey annem ben gitmedim artık, ben yazdırdım geldim çünkü. Baban artık bırakır gelir. O götürmese Yüksel baban götürür. Öyle öyle. Heh. Çamur oldu ayağımda.
Bir de şu orta kısma bakacağım. Fazla yok arkadaşlar. Var da daha yeni küçükleri var. O yüzden almadım onları da.
Anne şunlar da yerim, şunlar.
Hangisi bebeğim?
Şunlar.
Yenir yenir ye.
Şunlar.
O da yenir ye. Hep ye. Bak. <laughs> Seviyorlar. Şuradaki semizotunu da alacağım. Şurada da ceviz ağacım var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ta hatırlarsanız ki Hasan videosundan buranın otuna ya. Buraya hiç değmiyorum. Niye diye belki sorarsınız. Ee, çileğin arkadaşlar tutmayan yerleri bazen patlayabiliyormuş. Oradan olmazsa oradan mesela kökünü salıyormuş ya. Açılır diye düşündüm. Yine de alsam daha mantıklı aslında. Dün sulamıştım buraları. Ondan sonra arkadaşlar Hasan buradaki şeyler, cevizleri unutmuş. Her tarafı çapa makinesiyle sürmüş. Cevizlerim hep gün yüzüne çıkmış. Bu da işte Allah tarafından içinde kalan bir tane ağaç. Böylece ceviz ne ağacı. Öyle tutmuş arkadaşlar. Aleyküm selam. Tekrardan merhaba canlar. İki günlük videomun devamını böyle devam ettirmek istedim.
Kaç gün yok.
Ee, bahçemize girdik ki o videomun devamı bu.
Dur Ömer aman o çarpı Ömer. Dur oğlum dur dur oğlum. Ha, gel bana koş bana ne oldu?
Arkadaşlar biz misafirlikten geliyor havayla beraber.
Ha sen nereye geldin ana?
Ari orada e, Meryem ablanınki, Dilek ablanınki, öbür Dilek'inki, Fatma'nınki,
Herkese karşı evet.
Gelmiş mi?
benimkiler koro gibi çoluk çocuk orası.
<laughs> Sevdin mi?
He. Ben.
Kameradan var ya arkası yemyeşil sapsarı gibi acayip bir şey görünüyor. Görüyor musun?
He, dayımın kamerası öyle çıktı geçen.
Allah, Mehmet abimle burada oturuyorlar.
Havacım ne oldunuz ya?
Nurettin geldi yine geldim dayı.
Taşlar sarı görünüyor.
Vallahi orada bir çay içtik, göndermediler. Melek bir çay demlemiş. Onu çok ağırlaşmış yazık.
Meleğin nereden günü kalmış ya? Ee,
Ben de atar mı yoksa?
Son iki haftası neydim kalmış herhalde.
Buran kutlu.
Şiisini attırın, babam da kızar.
iyi.
Aha.
Vallahi abla
Attırır da attırır.
Benim de arkadaşlar videomda bayağı şey yapan olmuş.
burada git, orada vallahi düşen yerler.
Kalan her gün burada oturun, burada çekin, burayı çok sevdik diye yazmışsınız. Yani ben o kadar izleneceğini
Esnaf mı?
Vallahi bilmiyorum.
bile şey yapmıyorum. Böyle kısa bir...
Şey de yazmışlar, e, tozun toprağın içinde oturuyorsunuz diye. Vallahi bu toz toprak için yani
İsteyiyor.
Ya bu Bogan da şeysi güzel de orada bir ayrı
neler neler yapanlar var. Ben seviyorum böyle.
Ne?
doğa şeysi var.
He.
Lambanın yanı burada oturuşumuz çok güzel.
İçilse bir daha çay koyalım da çıksak oraya çıksak şimdi. Orayı seviyorlar.
Çıkalım.
Ben de sevdim ha. Dünyaya oturduk güzeldi arkadaşlar.
Ben herhalde on bardak ne çay içtim abartmıyorum.
Anlayamadım. Ne dedi?
Ama
Oraya çıkmaya lazım arkadaşlar
Bak hele
ben tutmayın.
biz.
Gel.
Kışında içerim çayı orada.
şey diyor, dile, Dilek abla diyor sabaha kadar oturdunuz.
Gel de bir. Sosyal.
Melek diyor sabah beşe kadar oturdunuz diyor.
Ne?
Ha.
Dilek abla dedim geleydiniz diye de çok başım ağrıyordu
Durmuşlar demek ki.
Ama iyi
diyor. İyi değildim yoksa
Ha.
ya.
gelirdim diyor. Hasta değilmiş de
Ne dedi?
Leyla, Leyla'nın sesini duymuşlar.
şey vurmuş klima.
Ben de üçe kadar
Leyla'nın gülmesini duymuşlar.
Aksaray'a mı?
oturdum arkadaşlar. Ben üçü de
Yok, hayır.
İkiydi
gittim son.
Anne anahtar
sen gittiğin.
İkide üçte gittim yattım ben.
yaptım. Anne
Duyamıyorum ki ya.
Bunlar sabahlamışlar maşallah.
anahtar yaptım.
Yapsın anneciğim.
Ömer ne
Anahtar.
Biz o tarafta öyle çay içtik arkadaşlar.
dedi duyamadım.
Bu tarafta soğuk kahve içtik. İçeriye girdik, film izledik.
Bizim şey yok, kahve de yok, çay da yok.
Sabah yediydi.
Su getiren içeride.
Azıcık bir amel getirdik, çitledik, başka bir şey yok.
Al su getiren içeri.
Aa, bunu da götür.
Şey toplayayım mı kayısı?
Ha dur.
Hey.
Vallahi biz de şehirde çıktık, burada oturduk.
Hava onu ver de Mehmet'i karşı toplasın gelsin de yiyelim ne?
Ben gelmem, sen git.
He o getirir.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi Mehmet iyiler nasıl? O daldan bak.
Buraya köpek gelmiş koca köpek. Boş gitti yok gitti mi orada?
Aydınlık var ya oradan topla.
Şu
Yine.
Böyle kulakları kesik mi?
bizim köpeğin büyük hali gibi.
Çöpün yanında daldan düşür.
Şöyle gitti. Oradan hayata girdi.
Bizim burayı köpek...
Zor çıkarttım.
Ana.
Mehmet o yandan da düşürür.
Köpekler de boğacağız.
Şu yanda var ya
Şimdi.
Bizim
metiyeler var.
Böyle kulakları kesik miydi?
buralar köpekler basacak herhalde.
Böyle kulakları kesik
Hı? Evet.
He.
miydi?
Kocaman.
Aa oraya gel dedi o.
Gördün mü? Karacanız öyle kocaman bir şey gitti.
He hadi getir de yiyelim.
Anne sen şeyinden içsen suyu çok hızlı ya.
Doldur gel de yiyelim hadi. Necati abim canına diyesin hadi aslanım.
Orası bağlı bebeğim. Bak hele Hava ablan eve gitti. Koş ondan su iste de sana versin. Hava bugün çok sıcak ama.
Nasıl sıcaktı.
Pişirici sıcak.
Bugün hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Şey ettik.
Ayaklarımı var çıkaramadım
Bahçenin
Yo, yandık yandık.
böyle yanda.
öbür tarafında otlar vardı. Onları şittim arkadaşlar. Bir yere ben şittim. Daha o vardı. Yerinden sonra. Acık köpeğimizi gezdirdim.
Vallahi herkes kayna diyor. Biz e, sıcak diye işitmişler de. Ne zaman kaynayacak?
Mecbur olacak.
Ne olacak sanki?
Barudu gezdirdim arkadaşlar.
Ama hava soğuyacak değil ya.
Soğuk yerimize koruk şurada da sular şeyimize koruk.
He. Arkadaşlar küflenecek ya da bozulacak bir şey değil bu.
Ee, iyi kurudu mu bir şey olmaz.
He.
Ha, çok değil mi demişler?
Yo yo pek sıcak ince bozulur demişler koya koya.
Ha.
Bozulmaz inşallah ya. Bir
Evet.
Yarın da arkadaşlar sazım yapılmış.
şey olmaz.
Saz alınıp gelinecek.
Oradan mı alıp geleceğim?
Evet, saz gerekli. Düğünler iyice
Ayşe'mizin la bu yanda
E, balıktan mı
yoğunlaşmak.
kaldı artık bu
toplayacaksınız,
Ha?
yanda da.
tutacaksınız oradan? Balık tutacak mısınız oradan?
Vallahi bilmiyorum ki enişte he, güzel aslında da.
Gitmişken ona da gitti. Oranın balığı iyi oluyor. Acayip oluyor. Yine de siz bilirsiniz.
Şey derim enişte mesela o gitmezse beraber giderik ya. Şey deyince orada yine öyle piknik tarzı bir şeyler yaparız.
Bakalım.
Yani onun evini boyayacak ama.
Değil mi? Ha, o zaman o gitmez o zaman.
He.
Yani beraber gidelim. Vakitli gidelim.
Ee, boyalar ortada.
Anneme bir diyeyim de anne yarın.
Ondan sonra sazımızı alalım.
Yüksel sabahın erkenden gidelim gelelim.
Orada yine piknik tarzı oturalım, deneyelim balığı.
Ne yapsan annene deyip de onlar kanalda biz geliriz.
Değil mi?
Bakalım he.
Lüküye Aşköy'üne gidip geleceğim.
Olmazsa orada piknik tarzı çerez merez yeriz.
Şey bir dakikada geliriz biz. On birden geliriz.
İçecek alırız, çekirdek alırız. Öyle yaparız.
He ya ben etten hevesimi aldım.
Erkenden gidelim. Yemek
Piknik yapmayalım o zaman boş.
He.
yemeden gidelim.
Ama öyle e, çerez merezle de çoluk çocuk acıkır geri.
Ee, ya da hazır öyle döner tarzı bir şeyler orada oturacak ya, öyle şey yapmasa. Öbür türlü de çok israf oluyor.
He.
Pişiyor, pişmiyor.
Ee, daha
Ziyan oluyor.
Yeniliyor, yeniliyor. Bir de yeni yaptık ya, he, ondan dolayı pek şey olmadı.
örtüsünü de yedik gördün ya. Allah.
Ben hiç canım istemiyor vallahi, bilmiyorum.
Ayda bir yapsan güzel olur da sürekli üst üste yaptık acık ondan öyle oldu.
Yok Yok iyi pişmemişmiş onlar.
Biraz da ondan da olabilir. O
Çiğ duruyor ne çiğ
Aynen.
gün pek iyi biçmemişim arkadaşlar şeyde göldeki.
böyle yenir mi ya?
Bir de hırında pişince iyi olmuş. Elinize sağlık.
Sonra evde pişirdik arkadaşlar onu
Tamam.
Akşam canım isteye isteye yedim.
fırınımıza.
He.
Bir yönde Hasan'ın gittiğinden kara patlıcanla şeyi biberi ettim.
Ara patlıcan da iyi olmuş iyi.
Ana biber acıymış. Çıkardım bir yandan.
O güzel olur ya.
Ne mi? Pek acanan biberler.
Niye dedim yemediniz? Bir yazdım içine bıçağına. Bir somunun içine doldurdum.
Ben Ömer yatırmaya diye yanına uzandım. Ben de uymuştum ondan bir.
Bir de tuz attım. Oh nasıl tatlı gitti.
Ben yemeyeceğim hiç sana, hiç sana durum dedi bu.
Bir de karpuz. Yedi babana iki tane dürdüm ikisini de yedi.
Bir pide iyi.
Hmm.
İyi de pişmiş taşın üstünde.
<laughs> Nasıl kokuyordu.
Kitir kitir olmuşmuş. Bıçağını ve sığırıvırdım. Bir de biberleri yazdım içine.
Yok kıyıda pişti de yanmasın diye taşın üstüne koydum.
İyi orada pişmiş.
Dedim. Zaten aşağıda pişti ateşin üstünde.
Ne mi?
He.
Benim göre gözlerim batıyor benim.
Yanmasın diye.
Var ya şey mi o şey?
Olma olma buradan gel.
Düşen düşen gel. Yavaş yavaş gel. Öyle işte arkadaşlar. Biz de öyle dedik o tarafa çocukları götürelim parka diye. Çocuklara da hiç parka gerek yok. Hep oyun oynuyorlar. Gülizar ablanın bir tavşanı var.
Hmm.
Köpek öyle kırışıyor, kırışıyor köpeğin yanında.
Hı.
Çocuklar tutamıyor, on tane çocuk bir şey tutamıyor.
Şeyde duruyor mu?
Tavşanı.
Bulldog'da duruyor mu?
Onu görmedim.
Bulldog var ya, o köpeğin adı Bulldog.
Yok biliyorum köpeği de görmedim yani.
Öbür süt köpeği mi duruyor?
O hayatlarında bağlıydı.
Ha, süs köpeği var.
Yani
Onu da
Dikkat etmedim o buldoğa.
dükkanda bağlıydı.
çıkarttılar dışarıya sonra.
Yükseleceğim kardeşine bir bebeğim de ağlamasın.
Ben de köpek başta hiç çıkmıyor orada, sonra gittik o tarafa doğru gittik. Şu tarafa gittik, ayağı açıldı. Böyle bir ara boşluk buldukça gezdireceğim.
Ayağı çaplanır mı öyle bir şey diyorsunuz ya.
Çaplan o zaman ayaklar öyle olur gezmeyince.
Çaplanır.
Bahçenin hem şey olmasa salarım da.
Bir elini iyi de al, birine de onu dolandır. İkisini de dolandır.
Ee,
Biz geçen yükselenden çıkarttık, elimizden pırt diye defix arkadaşlar.
alıştıracağım ya işte öyle şey demiyor. Nasıl gidiyordu ya onun gibi gitti.
He.
Bir de onda kaçma şeysi var ya.
Niye alıyor ki?
Ama niye ağlıyorsun? Sende de su varmış bebeğim. Abinki de küçük değil, onunki de normal bir şey.
Ben bir tane buzluk yapmışım. İçine limonata dökecektim. Unutmuşum askerleri gidince oraya.
Saçlar ne acaba yapmışsın abi?
O zaman canlar herkeslere hayırlı akşamlar dileriz.
Yakışıklı.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Ha, ilk kastım da yaptırdım.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle inşallah.
İnşallah bir sonraki videomuzda
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Ömer işte bir de ben içim aşkım.
görüşürüz.
Hastalama ya.
Hadi.
Cuma selası arkadaşlar. Sizlere bir de bunu da dinleteceğim.
Getir. Hadi.
Selamımızı da.
Tamam tamam.
Dün ezanımızı dinledik. Minaremize doğru şöyle.
Gel. Gitme gel. Dolan gel. İşte işte var içinde gel.
Arkadaşlar uzak olduğu için buradan pek duyulmayabilir. O yüzden herkeslere hayırlı akşamlar dilerim.